Alo. Evet, peki.
Ben ezberim biraz kötü. Ezberimizi daha iyi yapmak için hangi duaları etmeliyiz? Sınavlarda zorlanıyorum da biraz ezber yapamayınca. Hocam bir de sizi çok severek izliyoruz. Görüşürüz.
Arkadaşlar bir daha. Şimdi bir soru var. Soruyu dinleyelim gençlerim.
Hocam ben ezberim biraz kötü. Ezberimizi daha iyi yapmak için hangi duaları etmeliyiz? Sınavlarda zorlanıyorum da biraz ezber yapamayınca. Hocam bir de sizi çok severek izliyoruz. Görüşürüz.
Yani ezber sistemi <laughs> bilimde ezberden çok bilerek, okuyarak, anlayarak okumak çok daha önemli tabii ki. Ha, ezberler de önemli tabii. Yani çarpım tablosunu ezberlemeniz gerekiyor. Yani ezberlemesi <laughs> gereken kurallar var. Fizikte şurada burada. Belli kurallar var ezberlemeniz gereken. Ama daha çok anlayarak okumaya gayret etmek doğru olandır. Şimdi sınavda başarılı olmak için ne yapmalıyım? Kendine güveneceksin bir, başarabileceğine inanacaksın iki. Daha iyi olan arkadaşların varsa çalışma sistemini onun kontrol edeceksin. Nasıl çalışıyor? Ben de öyle çalışayım. Mesela hafızlıkta da bu vardır. Yani birkaç ezber sistemi vardır. Onlardan biri uygulanır. Buna göre devam eder. Bol bol okuman gerekiyor. Gece uyumadan önce illa bir şey ezberleyeceksin. Bir şiirdir, başka bir şeydir. Onu gece uyumadan önce mutlaka birkaç kez oku ve öyle yat. Uyku onu pekiştirir. Sabah kalktığında da erken erken yine aynı ezberleyeceğin şeyi tekrar edersen ezberin daha kötü hale dönüşür diye düşünüyorum. Ama çalışırsan mutlaka semeresini alırsınız. İnsan emek verdi mi delikanlı, emeğinin karşılığı mutlaka alacaktır. Ben de sizleri çok seviyorum. Allah hepinizi bağışlasın. Mevlam size hayırlı, bereketli, uzun ömürler nasip eylesin diye dua ediyorum. Allah sizi utandırmasın. Sizi şerden, kötülüklerden hepinizi muhafaza eylesin. Geleceğimiz sizlersiniz. Size güveniyoruz. Sizin inancınıza, sizin azminize, sizin temiz ahlakınıza, ülkenizi sevdiğinize, başarılı olmaya gayret ettiğinize, yanlış şeylerle uğraşmayacağınıza inanıyorum ben. Mutlaka ailenizle bağınızı hiç koparmayın. Arkadaşlarınız sizi çok sevebilir ama kimse sizi anneniz babanız kadar sevemez. Gençler bunu unutmayın. Baba ve anneden hiçbir zaman vazgeçmeyin. En güzel günde de, en sıkıntılı günlerde de onların yanında olun diye sevgili gençlere böyle tavsiyelerde bulunmak istiyorum.